Arkadaşlar selamlar. Bu videoda tavuk ne yemez onu soracağım size. <laughs> Yavaş. Az önce tavuklu pilav verdim önlerine. Evet, tavuklu pilav. Tavuğu da dahil kıtır kıtır yediler. Sen de yedin değil mi? Hı. Evet, bakın lahanayı buldu aradan. Bir yaprak lahana vermiştim. Onu da buldu. Dün hava yağmurluydu. Şu arkadaşla kavga ettik. Pardon. Bu Ali. Haydar'la kavga ettik değil mi Ali? Ali geldi bana. Haydar geldi bana saldırdı. Ama niye saldırdığını şöyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Yavuz Selim'e saldırdıklarında çocuğun üzerinde kırmızı montu vardı. Dün benim de üzerimde kırmızı sivitim vardı. Hani muhtemelen <laughs> kırmızıya bunlar kızıyor. Kırmızıya kızdıkları için de saldırıyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bugün hiçbir hareket olmadı bana karşı. Pilavı yediler. Bu şekilde tane yiyecekleri çok seviyorlar. Bir lahanayı, kıvırcığı, rokayı çok seviyorlar. Bir de bu şekilde tane işte bulgurdur, pirinçtir. O tür yiyecekleri çok seviyorlar. Dün bir mavi bir yeşil yumurta almıştım. Bakalım bugün yapmışlar mı? Kıvranıp duruyorlardı dün. Bakayım ne yapmışlar. Şuraya çok girdi çıktı. Dün öyle bir yağmur vardı ki burada bir şey yok. Dün öyle bir yağmur vardı ki o yağmurda ıslandım. Bugün de bildiğiniz ilkbahar havası var. Maşallah. Yağmurdan çok ıslanmayayım diye şöyle bir dal parçasını şu şekilde çatıdan çatıya çektim. Üzerine de yeşil örtüyü örttüm. Herhangi bir bağlantı yapmadım. Sadece şu köşelerden bir de şu köşeden bağlı. Diğer ucu zaten tele bağlı. Şimdilik böyle bir tane yarım bıraktım. Bu bu arada örtülecek ama yani örtüsü var. Biraz daha havaların ısınmasını bekliyorum. Bakalım kümesimizde ne var. Maşallah yine iki yumurta, üç yumurta olmuş. Dün iki yumurta almıştık. Bugün üç yumurta aldık. Buraya sadece bizim, ha bu taze, daha yeni yapmışlar. Ve iri, bayağı iri. Ha? Bakın arkadaşlar, üç farklı renk aynı anda. Mavi ve yeşil kahve. Buraya sadece Lohman Brown yapıyor. İhtiyar kızımız yapıyor. Yerlere de bakıyorum ki var mı diye. Kümesin temizlik zamanı gelmiş.
Şimdi ben bunları götüreyim mi eve, götürmeyeyim mi bilemedim. Follukta yumurta kalsın mı? Buraya siyahların ikisi giriyor. Şuraya ortaya da girmiyorlar. Bir ara ortaya giriyorlardı. Neyse ben bunları dağıtayım. Şimdilik dursun. Yiyene, yiyeceğimiz zaman alırız. Şöyle. Şöyle. Geçenki videoda çekemedim sanırım. Bir tanesi şeyin içindeydi. Ne derler? Şu talaşın altındaydı. Şimdi o yüzden özellikle baktım. Neyse almadım, yumurtalar dursun. Kılavuz olsun önlerinde. Şurada da arkadaşlar, pardon, taşı alayım. Geçen akşam söylemesi ayıp et suyuna yemek yaptık. Şu kurbandan kalan kemik kaynattık. Ee, üzerine işte etleriydi, iliğiydi duruyordu. Getirdim kümese attım. Dedim, bakayım dedim yiyecekler mi? Yemezlerse komşunun kedileri de girip yiyor çünkü burada. Attım. Atmamla bir yani beş dakika geçmedi. Yanında diğer işte parçalar da vardı. Onları falan hep yediler. Bu hayvanlara et, yumurta, süt <laughs> fark etmiyor. Ne verseniz yiyorlar. Şuradan çok fazla su geliyordu. Bakın yağmurdan sonra, yani güneş açtıktan sonra daha belli oldu, gördünüz mü? Sıfır malzeme kullanmak çok önemli. Bu üstteki parçanın gelen ışığı. Bu kendinde delik yok ama üstündekinde çok delik var. Burada da hafif bir terleme olmuş. Su biriktiği için herhalde. Şu terlemeyi de göstereyim size şurası. Onun haricinde bir sıkıntı yok şimdilik. Tavuk, acilen tavuk gelmesi lazım. Hala gelmedi. Bir ay oldu herhalde. Getireceğim getireceğim deyip duruyorum ama bir çıkıp gidip alamadık arkadaşlar. İmkan var Allah'a şükür. Fırsat yok. Fırsat olmuyor bir şekilde. Çıkamıyoruz, gidemiyoruz. Şu köşe daha sıcak ya, bakın gitti oraya yattı. Bunun altına ne sersem acaba? Tahta mı atsam altına? Çamur olmasınlar iyice ya da soğuk çekmesin. Bir tahta parçası atayım arkadaşlar ben oraya. Bugünlük böyle bir video çekeyim istedim size. Hani tavuklara yem vermekte sıkıntı yok. Ne verirseniz yiyorlar.
Lahanayı, kıvırcığı, rokayı, bu şekilde yaprakları çok seviyorlar. Bir de işte buğday, pirinç, bulgur, özellikle haşlanmış olursa bunları çok seviyorlar. Ekstradan da bir arkadaşım söylemişti bana, tavuğa tavuk bile versen yer diye. Ben et bile verdim. <laughs> Hayvanlar bana mısın demedi, yiyorlar yani. Yeter ki bir şey verin önlerine. Didik didik ediyorlar, yiyorlar. Maşallahları var. Beyaz tavuğumuzun biri nerede? Şu tahtanın arkasına saklanmıştır muhtemelen. Bugünlük böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, bir de sürpriz bir video hazırlamaya çalışıyorum. Şu an telefonun hafızası yetersiz olduğu için bilgisayardan yapmaya çalışıyorum. Onda da program kaldırmıyor. Ee, bir video gelecek. Ee, Ayasofya Camisi'ne bir anda gittim. Ee, kendi gözümle hani görebildiğim, çekebildiğim kadarını da çektim. Ee, bu videodan sonra muhtemelen onu da paylaşacağım. Gitmemiş olanlar için, hani imkanı olmayanlar, İstanbul'a gelemeyenler, gelip de veya oraya gidemeyenler için yani böyle kısa bir video hazırlamaya çalışıyorum. Çektim ama işte editleyemiyorum bir türlü. Hani editledikten sonra kaydetmiyor. O problemi de çözüp videosunu yükleyeceğim. İzlemeyenler için öyle de bir hayrımız olsun. Ama şunu söyleyeyim, videoda da defalarca söylüyorum sanırım. Kesinlikle ve kesinlikle İstanbul'a geldiğinizde muhakkak görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle büyük, hani Çamlıca Camisi'ne de gittim. Böyle ihtişamlı cami yok yani. Çamlıca Camisi de çok güzel. Ona da gidin muhakkak. Ama Ayasofya bambaşkaymış yani. Gerçekten o ecnebilerin e, o şekilde önem vermelerinin sebebi, insan bir düşünüyor yani. Bu niye bu kadar böyle büyük diye. Yani şu an kelimeleri dizemiyorum ama gerçekten oraya gittiğinizde değecek. Gerçekten gittiğinizde değecek ve gidecekseniz de özellikle e, araştırıp inceleyip gitmenizi tavsiye ederim. Öğrenip gitmenizi tavsiye ederim. Orada rehber bulmak, yani ben cuma günü gittiğim için sanırım bulamadım ama çünkü vatandaş camiye geliyor, hem cumasını kılıyor hem geziyor. O yüzden rehber görememiş olabilirim. Hafta sonları zaten kapalı pandemiden dolayı. Ziyarete kapalı. E, hafta içi de muhtemelen şey vardır. Rehber vardır diye düşünüyorum. O videoda bu videodan sonra gelecektir inşallah. Şu anda çalışıyorum üzerinde. Bak şu hareketleri yapıyor, korkuyorum ha. Dün bildiğiniz kavga ettik ya. Ama kesinlikle ben kırmızıdan olduğunu düşünüyorum.
Kırmızıya karşı bir zaafları var diye düşünüyorum. Şimdi bakın üzerimde mavi ve beyaz var. Herhangi bir hareketleri olmadı. Ama dünkü kırmızı yani bir anda çıkıp saldırıyordu. Bir boşluğuma geldi. Ben de bir tekme çaktım bir tanesine. <laughs> Çok şükür bir şey olmadı ama refleks olarak vurdum yani hayvana. Peki arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, görüşmek üzere diyorum. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.